Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım on iki volt altı bin watt pik gücüne sahip üç bin watt sürekli enerji verebilen U P S özellikli ve yirmi beş amperle akümüzü şarj etme özelliğine sahip tam sinüs invertörün incelemesini yapacağım. Bu ürünü Banggood üzerinden nasıl satın alabilirsiniz? Önce bunun bilgisini vereyim. Bu videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki bulunmakta. Satış linkine girdiğinizde karşınıza böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Mutlaka Google Play'den de uygulamasını indirin Banggood'un. Uygulamadan daha rahat alışveriş yapabilirsiniz. Hem de Türkçe. Tek bir ürün seçeneği var. B E T üç bin S serisi arkadaşlar bu. Pik gücü altı bin watt. Gördüğünüz gibi altı bin watt olduğunu inverter üzerinde de görmekteyiz. Burada da on iki volt, yirmi dört volt seçenekleri var. Hangi ürün sizin işinize görecekse o voltajda ürünü alın arkadaşlar. Ee, Türkiye direkt posta seçeneği var. Başka kargo seçeneği yok. Bu ürünü aldığınızda vergisini de peşin ödemiş oluyorsunuz ve Aras Kargo yedi ile yirmi gün içinde bu ürünü kapınıza kadar ek ücret çıkmadan getiriyor. Verecek olduğum kuponu da şimdi satın al dediğimizde onun da nereye gireceğinizi göstereyim. Bakın şurada kuponlar yazıyor. Şu bölüme benim vereceğim kuponu girdiğinizde yaklaşık beş yüz ile bin T L arasında bir indirim kuponu yansıyacaktır arkadaşlar. İndirimli olarak bu ürünü satın alabileceksiniz. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse B E T üç bin S modeli arkadaşlar bu. Pik gücü altı bin olan sürekli üç bin watt enerji verebilen tam sinüs inverter. İki tane seçenek var, on iki volt ve yirmi dört volt seçenekleri. Hangisi sizin ihtiyacınızı karşılayacaksa o voltajda invertörü alın arkadaşlar. Şuradan da özelliklerini göstereyim. Bakın zirve gücü altı bin watt, iki yüz yirmi volt, elli hertz, üç bin watt sürekli güç veriyor. Saf sinüs dalga inverter. Doğru akımda iki yüz yetmiş sekiz amperlik bir güç ihtiyacı duyuyor. iki yüz yetmiş sekiz amperlik bir bataryaya ihtiyaç var arkadaşlar. Tabi bu jel aküler için geçerli veya araç aküler için geçerli. Şarj akımının da yirmi amper olduğu yazıyor. Sabit olarak on dört nokta dört volt şarj voltajı da var. Bu çok güzel bir özellik. Hem jel aküleri de bu invertörde kullanabiliriz. Hem de LiFePO dört bataryaları yine bu cihazımızda kullanabiliriz. Şarj voltajları birbirine uyumlu. Şamandıralı şarj voltajı da arkadaşlar on üç nokta beş volt. Inverter on üç voltun altında bataryanın voltajını algıladığında otomatik olarak şarja geçiyor ve bağlı olan bataryayı da şarj etmeye başlıyor. Eksi yirmi ile artı altmış derece aralığında çalışıyor. Yaklaşık altı kilogram ağırlığına sahip bir inverter.
Daha önce de aynı markadan bir inverter almıştım. Bu da üç bin watt yazıyor ama yine pik gücü altı bin watt. Sürekli üç bin watt bu inverterden güç çekebiliyorum ve sürekli de kullanıyorum. Yaklaşık altı yedi aydır da kullanıyorum. Sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu ürünü çok beğendiğim için tekrar aynı üründen satın aldım. Ben satın aldığım invertörlerin hiçbir zaman içini açma taraftarı değilim. İçinde ne olduğu zaten az çok biliniyor arkadaşlar ama e, içini de merak edenler için bu invertörün içini açacağım. Çünkü bu invertörde koşulsuz, şartsız iade garantisi de veriyor Banggood. Eğer bu ürünü beğenmediyseniz on beş gün içinde size teslim olduktan sonra bu ürünü geri iade edebiliyorsunuz. Ama tabii ki sağlam olduğunu ispat ederek Banggood bunu sizden istiyor. Ben de bu ürünün şimdi içini açacağım. Evet, içini merak edenler için de içini açtım gördüğünüz gibi. dört adet de güç trafosu bulunmakta. on iki volt üzerinde yazdığı da gözüküyor. İnvertörün üst kapağında U P S özelliğine sahip ve aynı zamanda aküyü şarj etme özelliğine bu görmüş olduğunuz güç kaynağı modülünden, e, sağlıyor invertörümüz. Kablo çokluğunda görüyorsunuz. Sadece bir on iki volt girişinde bu kadar çok fazla kablo bulunmakta. Bunlar da iki yüz dereceye kadar yanmayan kablolar. Her bir tanesi on iki A V G kablo. Bu da inverter'ın ne kadar kaliteli olduğunu bize gösteriyor ve MOSFET'leri de görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurada da diğer MOSFET'lerimizi görüyorsunuz. Bu invertörümüzün yanında görmüş olduğunuz gibi bir çarpı yirmi beş milimetrelik dört adet kablo geliyor. İkisini paralel bağlayarak bu kabloları kesitlerini bir çarpı elli milimetrelik kablo haline getirebiliyoruz. Ama yirmi beş milimetrelik kablo kesiti de yetiyor arkadaşlar. Diğer invertörde sürekli kullanıyorum. Çok fazla ısınma da olmuyor. Bu invertörümde on iki volt bir çarpı yirmi beş milimetrelik kablo yeterli geliyor. Kutu içeriğini açtığınızda karşınıza böyle malzemeler çıkar. Bir tane dönüştürücü. Ben, e, kablonun ucunu kestim arkadaşlar. Böyle daha sağlıklı oluyor. Bakın, e, bunda Bir ısınma oldu. Şurada bir yanma oldu. Çünkü bunlar e, çok yüksek akımlara dayanabilen e, dönüştürücü değil. En güzeli benim gibi kablo kesini e, keserek şöyle beş on liraya alacağınız e, bir toprak uçlu erkek prizle bunu daha sağlıklı kullanabilirsiniz. Ben o şekilde kullanıyorum. Hatta diğer invertörümün de başlığını o şekilde değiştirdim. Şimdi invertörüme kablo bağlantılarını yapacağım. Sonra invertörümüzde çalıştırmak istediğimiz güç kaynaklarını çalıştıracağız. Nasıl performans alıyoruz onu da görmüş olacağız. on iki volt doksan amperlik Hugel marka bir e, araç aküm var. Bununla çalıştıracağım. Önce bakın e, kutup başlıklarını da bağladım. Şimdi kablo bağlantılarını yapacağım. Eksi olan batarya kablosunu akümüzün eksi kutup başlığına takıyorum bu şekilde. Ve bunları iyi sıktığımızdan emin olalım. Bunlar kaçırırsa çok ısınır arkadaşlar. Allah korusun yangın çıkartabilir. Şimdi diğer kutup başlığını takmadan önce biliyoruz ki biz bunu değirdiğimizde burada yüksek bir ark oluşacaktır. Bunun sebebi de içinde bulunan kondansatörlerin boş olması ve ani bir şekilde dolması. O yüzden büyük bir ark oluşuyor. Onun yerine ben şöyle dört yüz yetmiş ohmluk bir direnç kullanacağım. Multimetre kablolarını şöyle aküyü bağlı olan kablolara bağladım. Şu anda sıfır sıfır voltaj gösteriyor. Tabii ben bunu direkt olarak buraya bağladığımda bir ark oluşacak. Arkı önlemek için de bir direnç kullanacağız. Direnci şöyle bakın arkadaşlar bu şekilde tutuyorum. Diğer ucunu da buraya değiriyorum. Ve multimetre üzerinde voltajın yavaş yavaş yükseldiğini görüyoruz. Bunu on bir volt veya on iki volt gördüğümüzde e, direnci alarak kutup başlığını akümüze takacağız ve ark oluşmamış olacak. İstediğimiz voltaja ulaştığında bakın hemen buraya değiriyoruz arkadaşlar. Büyük bir arkı önlemiş oluyoruz hızlı bir şekilde. Kondansatörlerimiz boşalıyor. Birazcık da hızlı olmakta fayda var. En azından o pat sesinden kurtulmuş oluyoruz bu sayede. Şu anda invertörümüzün akü kablolarını da bağladık. İnvertörümüzün açma kapama düğmesini bastığımızda Bakın invertörümüz çalıştı. Akü voltajının da on iki nokta dört volt olduğunu ve iki yüz yirmi iki voltta çıkış veriyor şu anda. Gördüğünüz gibi on iki volt doksan amper akümü invertörüme bağladım. Şu anda şebeke fişi de bağlı. Şarjının dolduğunu gösteriyor. Onu da buradan görebiliyoruz. Şarj göstergesi yeşil durumda. Şimdi saç kurutma makinesi var. Şöyle yaklaşık bin iki yüz watt gücünde, bunu takıyorum prize. Ve şu anda çalıştırdım. Çalıştırdım ama şu anda şebekeden çalışıyor. Ee, bataryalardan herhangi bir güç tüketimi yok. Şimdi U P S özelliği çalışıyor mu? Bunu göreceğiz. Saç kurutma makinesinin sesini duyuyoruz. Bakın. Evet. Kesintisiz saç kurutma makinem çalışmaya devam ediyor ve saç kurutma makinem de oldukça güçlü arkadaşlar. Tekrar şebeke fişine takıyorum. Akü şarj olmaya başladı. Çünkü akünün üzerinde on bir nokta beş volt olduğunu bize gösteriyor. Şimdi aküyü otomatik olarak şarj etmeye başlayacak ve voltajın yükseldiğini de görmüş olacağız. Bakın. Yine şebekeye geçti ve kesintisiz saç kurutma makinem çalışmaya devam ediyor. Şarj şu anda olmaya devam ediyor. Bunu on dört nokta dört volt olarak gördüğümüzde şarj işlemi de sonlanıyor. Şarj işlemi gerçekleşirken de fanlarımız gördüğünüz gibi sürekli çalışıyor arkadaşlar. Çok gürültülü bir invertör değil. Şarj işlemi yokken fanlarımız duruyor. Sadece invertörümüz çok yük altında olduğunda fanlarımız tekrar devreye giriyor. Bakın on dört nokta üç volt oldu. Şarj voltajı hala devam ediyor. Evet. on dört nokta dörde geçtiği anda otomatik olarak şarjı kesiyor. Bakın akümüz bekleme voltajına döndü. on üç nokta yedi volt olarak görüyoruz. Şarj lambası da yeşil yandı ve şu an şarj işlemi kesildi. Bataryamız da on üç nokta beş volta düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi invertörümüzün, e, U P S özelliği, aküye şarj etme özellikleri muazzam bir şekilde çalışıyor. Çok kaliteli bir invertör arkadaşlar. Bakın yaklaşık beş altı aydır yoğun bir şekilde kullanıyorum. Durduraksız çalışıyor. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir invertör. Türkiye'de Bu şekilde üç bin altı bin watt U P S özellikli aküyü de şarj eden invertörlerin beş bin beş yüzden aşağı olan modeli yok arkadaşlar. Bunu göze alarak bu ürünleri daha ucuza, e, Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Böyle güçlü invertörlerde akü seçimi çok önemli. Akü seçerken invertörünüzün on iki volt yirmi dört volt olmasına dikkat edin. yirmi dört volt invertörlerde kablo kesiti biraz daha ince oluyor ve aküyü çok fazla yük gitmemiş oluyor. Ama benim gibi on iki volt, e, üzerinden çalışmalar yapıyorsanız kablo kesitleri tabii ki kalın olmak zorunda. Aynı zamanda da güçlü batarya kullanmak zorundayız. Bu inverter için benim tavsiye edeceğim, eğer jel aküyle kullanıyorsanız on iki volt iki yüz amperin üzerinde jel akü. Bu şekilde Leto titanat batarya kullanacaksanız on üç nokta sekiz volt kırk amper veya benim bu şekilde yaptığım gibi seksen amperlik Leto titanat batarya kullanabilirsiniz. Bunlar on C'lik piller. Mesela burada on üç nokta sekiz volt tam sekiz yüz amperlik muazzam bir güç duruyor. Bunun yerine LiFePO dört batarya da kullanabiliriz. Mesela bu sistemimde benim yüz yirmi amperlik LiFePO dört batarya var. Bataryalarımda iki C ve içindeki B M S'im de iki yüz elli amper. Bu invertörüme çok iyi uyum sağlıyor. Bunu aktif olarak zaten kullanıyorum. Ama tabii en sağlıklısı LiFePO dört ve Leto titanat batarya bu gibi invertörlerde daha sağlıklı, daha güzel çalışıyor. Şimdi bunu göstereceğim size. Unutmadan da söyleyeyim. Bakın herhangi bir akü bağlantısı yok. Direkt şebekeden bağlı şu anda. Yine de akü olmasa da invertörü kullanabiliyoruz. Direkt olarak şebeke üzerinden enerjiyi bize aktarıyor. Batarya olduğu zaman da tabii ki U P S özelliği devreye girmiş oluyor. Bataryamın üstünde doğru akım ölçebilen dört yüz amperlik bir multimetrem bulunmakta. Kablo kesitini gördüğünüz gibi bağladım. Şimdi buraya bağlıyorum. Eksi olarak gözüküyor bunu ama yani multimetrenin yönünü değiştirmem gerekiyor. Onu da göremeyeceğimiz için mecbur şekilde eksiye bağladım. Daha düzgün ölçsün diye. Bu fark etmez. İster buraya bağlayın, ister buraya bağlayın. Şu anda bir tane de elektrikli sobam var. Yaklaşık bin beş yüz watt gücünde. Bunun hepsini açtım. Ve, e, sobam çalışmaya başladı ve gördüğünüz gibi invertörün üzerinde herhangi bir yük yok. Çünkü batarya üzerinden herhangi bir güç çekilmiyor. Direkt olarak şebekeden, e, sobamız çalışıyor arkadaşlar. Birazdan kızarmaya başlayacak. Ve aynı anda da, e, saç kurutma makinemizi de çalıştıracağım.
Ve bu cihazlar çalışırken yine yüksek akımda U P S özelliği çalışıyor mu bunu da göreceğiz. Gördüğünüz gibi sobamız kızarmaya başladı. Saç kurutma makinamız da burada çalışsın. Sesini de duyuyoruz arkadaşlar. Sobamız da çalışıyor. Bakın buradaki şebeke fişini çekeceğim. Direkt olarak aküden ne kadar güç çekecek bunu da göreceğiz. Evet, batarya üzerinden yüz seksen amper çekilmeye başladı. Kesintisiz bir şekilde hem sobamız çalışmaya devam ediyor hem de saç kurutma makinamız çalışmaya devam ediyor. Bataryamızda on iki nokta üç volt olduğunu bize gösteriyor ve invertörümüz sabit olarak iki yüz yirmi volt enerjiyi vermeye devam ediyor ve buradaki U P S özelliğini taşıyan cihaz da kapandı arkadaşlar. Şimdi tekrar şebeke fişini takıyorum. Şebeke fişini taktım. Bakın yüz altmış üç ampere düştü. Çünkü hemen akümüzü şarj etmeye başladı. Bakın aküyü şarj ederken de yine akü üzerinden, e, çekim işlemi devam ediyor. Birazdan şamandırası devreye girecek. Bakın girdi. Sadece on altı amperle bataryamın şarj işlemi devam ediyor. Bakın burada on yedi amper olarak görüyoruz. Çünkü, e, şarj şeyi burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yaklaşık yirmi ampere kadar akım sağlıyor şarj cihazı ve kablo kesitlerinden dolayı da burada bir akım düşmesi oluyor arkadaşlar. Maalesef bunun önüne geçemiyoruz. Bakın burada on sekiz, burada da on sekiz ampere görüyoruz. Bataryamız şarj oldukça, e, şarj amperi de düşecektir. Tekrar fişi çekiyorum. Bakın çektim. Bir şey dikkatinizi çektiyse fişi çektikten sonra saç kurutma makinesinin sesi yükseliyor arkadaşlar. Çünkü evime gelen elektrikten, e, daha iyi enerji sağlıyor. Maalesef evime iki yüze iki yüz on volt arasında bir elektrik geliyor ama invertörüm kendisi iki yüz yirmi volt sabit voltaj vermeye devam ediyor. Bataryadan da yüz doksan amperde çekiliyor. Tabii kablolar ısınmıyor arkadaşlar. Buz gibi olduğunu söyleyebilirim.
Şu an sesi de duyuyorsunuzdur. Inverter kendisi enerji üretmeye başladığı için fanları da çalışıyor. Çok sessiz arkadaşlar. Çok sessiz bir inverter. Çok güzel e, tasarlamışlar. Ben çok beğendim. Zaten daha önce de kullanıyorum. Kalitesini de çok beğendim ve test ettiğim için de yine e, farklı bir satıcıdan biraz daha hesaplı modelini buldum ve bu ürünü yine Banggood üzerinden satın aldım. Kısaca altı bin wattlık tam sinüs U P S özellikli, aynı zamanda akü şarj edebilen bu güzel invertörün incelemesini yaptık. Tabii ben e, Leto Titanat batarya ve LiFePO dört batarya kullanıyorum bu tarz ürünlerde. Sizler de arkadaşlar bütçeniz varsa kesinlikle bu tip aküleri tercih edin. Jel aküler çok fazla ömürlü olmaz. Çünkü inverter çok güçlü, yoğun kullanacaksınız. Çok fazla yoğun kullandığınızda jel aküler belli bir zaman sonra kapasiteleri düşecektir. Araç akülerine gelirsek de araç akülerinin arkadaşlar plakaları incedir. Araç marş esnasında yaklaşık bir dakika kadar uzun süre marş bastığınızda akünün bayıldığını zaten göreceksiniz. Bunun en büyük nedeni plakalarının ince olması ama jel akülerde plakaları kalın arkadaşlar. O yüzden bu tip invertörlerde eğer bütçeniz çok iyi değilse e, jel akü, bütçeniz iyi ise LiFePO dört akü ve bütçeniz çok çok iyi ise tabii ki Leto Titanat batarya bu tip invertörlerde kullanın. Sizler de bu invertörü beğendiyseniz, satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki, aynı zamanda indirim kuponu da bulunuyor. İndirimli olarak bu ürünü Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Evimizde kesintisiz bir güç kaynağı kendimiz de yapabiliriz. İhtiyacımız olan bir tane batarya ve invertör. Başka bir şeye gerek yok. Evimizde kesintisiz güç kaynağı haline getirmiş oluruz. Hassas olan cihazlarımız yanmamış veya maden kazıyorsak bilgisayarlarımız da kapanmamış olur arkadaşlar. Ve ekstra faturalarımızın da düşmesini istiyorsak böyle cihazın yanına güneş paneli ekleyebilir. M P P T solar şarj cihazı da koyabilir. Güneşten kullanabilir. Gecede şebeke elektriğinden kullanarak yarı yarıya elektrik faturasından kurtulmuş oluruz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.